Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz ruh dostlarım? Şimdi sizlere değişik bir ortamdan bu videoyu çekiyorum. Gemlik Küçükkumla'dayım ben. Arkadaşlarımızın evine geldik. Birkaç arkadaş bir aradayız. Hem kızının doğum günü için burada toplaştık. Hem de tabii bilindiği üzere ben laptopumu getirdim. Her yerde iş yaptığım için. Burada da sizlerin haftalık videosunu çekiyorum efendim. Buradan da yine 2-3 sokak ötedeki kardeşimin evine geçeceğim. Biraz 2-3 günde orada kalacağım ve böylelikle hep sizlerle de oluyorum. Zaten Instagram takibi yapın. Instagram hesabım Neslihan Şirin. Bu arada balkon açık olduğu için de tabii ki araba sesleri falan var. Işık çok değişik, yani burada ışık da kötü. Artık o kadar çok eşya aldım ki o böyle influencer lambalarından onu getirmemişim, yani koymayı unutmuşum. Olsun, her daim böyle. Siz beni biliyorsunuz nasıl olduğumu zaten. <laughs> Aynen bu şekil. Evet, bu arada kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum efendim. Instagram hesabım Neslihan Şirin. Orada zaten günlük faal olarak aşırı derecede duruyorum. Yani sizlerle birlikte oluyorum. Şu hır hır gür gür sesi size göstermek istiyorum. Gerçekten. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakın. Bakın. Anne oğul bunlar. Geldik geleli. Nasıl görebiliyor musunuz? Evet. Tarçın'ı evde dayısına bıraktım. Talha ile ikisine. Ama burada Jüpi'yi görüyorsunuz, Jüpiter'i. Sanki bir Tazmanya canavarı gibi. Har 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 har. Sürekli efendim, sürekli. Birbirlerini yiyorlar. Bu seslerde böyle bir video nasıl çekilecekse çekileceğiz bakalım inşallah. Evet, bu arada kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Olmayanlar olabilirler. Neslihan Şirin Hayat var. Neslihan Şirin bu kanalım var. Herkesi bekliyorum efendim. Şimdi haftanın olumlamasını yapalım mı bakalım? Yeni gelen haftanın olumlaması nasıl olacak? Haydi bakalım. Aşk, aşk, aşk. Aşk hayatınıza beklenmedik şekilde girebilirmiş. Hemen bakıyoruz. Aşk hayatına beklenmedik şekilde girebilir. Enerjini, iradeni, sabrını hazırla. Olumlu ve doyumlu bir aşkı çekebilmek için auranı temizle. İlişkin var ise sorunları sevgi ve sabırla aş diyor. Geçmişte aşklarına teşekkür et diyor, yani at onları diyor. Geçmişteki aşklarıma teşekkür ediyor. Onların üzerimde bıraktığı olumsuz enerjileri şu anda evrene bırakıyorum. Yeni, olumlu, doyumlu, zengin aşk hayatımı kabul ediyorum. Tazmanya canavarları yapmayın, bugün yapmayın. Ben bunları ayırsam da yine aynını yapıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve efendim yine Neslihan Şirin kartlardan almak isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Elbette bakalım bakalım sevgili Koç burcu pazartesi günü ne yapacak? Şöyle hemen önümü açıyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz çünkü burada ortam müsait değil. Ama şöyle kaldırıp güzel kartlarınızda zaten gösteriyorum. Pazartesi günü bakar mısınız? Yani bir ikilemde kalacaksınız. Salı günü güneş gibi parlama var. Aldınız, kabul ettiniz. Zaten en baştan bunu söylüyorum sevgili koçlar. Aldık, kabul ettik değil. Çarşamba günü biraz böyle kestirmeden geçiyorum. Çünkü burada her an sirkülasyon var. Biri gelebilir ve ben de videom yarım kalabilir. Çarşamba günü böyle ay kartı çıkmış. Korkular, endişeler var. Perşembe günü aslan yay koç insanlarıyla bir iletişim ya da herhangi bir böyle güzellik olabilir. Devletle ilgili işler olabilir. Ve efendim Cuma gününe bakar mısınız? Cuma günü bir ayrılık acısı. Bir ayrılık şarkısı çal. Ses yok. Ses yok. Ses kısık. Sese bakmayın siz, şarkıya bakın. Ve burada ayrılık acısı var. Buna bir tane sevgili koçlar. Aa bu ne? Ayrılık acısı ve gözyaşı. Bir tane daha. Evet, ateşlilik, her şeyi çabuk istiyorsun ama çabuk olmayacak demektir. Cuma'ya dikkat. Cumartesi günü error, ölüm kartı, bir şeyin üstünü kapatıyorsun. Ondan sonra ve onunla birlikte yol alıyorsun. Yani yeni hayata evet diyorsun. Pazar günü ise arkadaşlar kule çıktı. Cuma, cumartesi, pazar error. Bir tane daha çekiyorum. Bir karşılaşmayla ilgili. Arkadaşlar yani sevgili koçlar, cuma, cumartesi, pazara dikkat ediyoruz. Error veriyor. Evet, birileriyle karşılaşıp rahatlayacaksınız. Size elzem olacaklar. Ama maalesef yine de dikkat ve error çıktı. Biz yine durumumuza dikkat edelim. Cuma, cumartesi, pazar. Fakat bakın aceleye getirmeyin bir şeyleri. Acele yapmak isterseniz zaten olay kötüye binebilirmiş. Yavaş ve sakin gidin. Mars'ın etkisindesiniz. Her şey böyle, her şey zamanı gelince oluyor yani. Bir de eskileri atacakmışsınız, yeni gelene yol açacakmışsınız. Evet, şimdi geldik efendim sevgili Boğa burcumuza. Sevgili Boğa burcu, pazartesi günü anılar, bir paket alabilirsin, bir güzel anılar, geçmişten gelen bir insan ve bu insan sana çok böyle güzel bir şeyler getirebilir, verebilir. Bir bilge kişi sana bir şeyler anlatabilir. Ondan sonrasında salı günü biraz kısıtlılık çıktı. Çarşamba günü aslan yay koç kişileriyle birlikte olabilirsin. O kişilerden bir yardım alabilirsin. Ondan sonra Perşembe günü çok güzel bir efendim karşılaşma varmış. Bu karşılaşma aşk dolu bir karşılaşma gerçekten. Cuma günü ya da işle ilgili yine ikizler, kova, terazi kadınlarıyla birliktesin ve efendim sevgili Boğa burcu güzel bir karar almakta zorundasın. Şimdi cumartesi günü kartını çekiyoruz. Şeytan kartı çıktı. Tuzaklara, dedikodulara, kontrolsüz enerjilere çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Pazar günü işte bulduk karmanın yanması, güzel olanın tamamlanması, harikulade bir hediye gibi gelen karmanızdaki bazı olumsuzlukların olumluya dönmesini gösteriyor. Evet efendim, geldik hemen İkizler Burcumuza. Evet, biraz ekspres şekilde gidiyoruz çünkü burası çok kalabalık gerçekten. Evet, geldik efendim İkizler Burcu. Para kralı çıktı. Boğa, Başak, Oğlak, işte devletle ilgili yardımlar, topraktan yardımın isteniyor. Yani çevrecilikle ilgili yardımın isteniyor ve topraklarla uğraşacaksın ya da devletle ilgili işleri gösterir. Boğa, Başak, Oğlak kadınlarını gösterir, adamlarını gösterir. Yani devletle ilgili de güzellikleri gösterebilir. Ve efendim salı günü ustalık kartı çıkmış. Salı günü usta eğitim alma, takdirler, teşekkürler efendim alıyorsunuz. Çarşamba günü bir yolculuk yapıyorsunuz. Fakat bu yolculuk böyle atama, taşınma, tayin şeklinde olabilir veya denizli bir yere olabilir. Perşembe günü yine atama, taşınma, tayini de gösterir bu kartlar ve aynı zamanda balık, yengeç, akrep su gruplarından arkadaşlarınızı gösterir. İşte kupa çıkmış, kupaların kralı, devletle ilgili işler. Cuma günü yani perşembe günü kral, çarşamba günü kılıç altılısı gitme. Cuma günü değneklerin ası çıkmış. Yani değnek ası prensi bir fırsatı, bir teklifi gösteriyor sevgili İkizler Burcu, ay pardon Boğa burcumuz ve aynı zamanda da değnek prensi bir teklifi anlatıyor. Yani tatil teklifi olabilir, gelecekle ilgili bir güzel iş teklifi olabilir ve aynı zamanda zirveye çıkıyorsun, dinleniyorsun. Şu kartın güzelliğine bakar mısınız? Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik sevgili Boğa burcu için. Ve aynı zamanda da kupaların yedilisi çıkmış. Kupaların yedilisi bir su grubundan arkadaşlarımızla anlatacağı gibi hayali bir şeylerin olduğunu ve hayallerimize ulaşamadığımızı, çünkü kafamızın dağınık olduğunu gösterir. Error verilmesi gereken yer hiç yok. Yani her gün çok birbirinden güzel çıkmış. Pazar günü diyebiliriz. Hayallerimiz suya düşmesin. Hep gelecekle ilgili güzellikler çıkmış bu hafta. Ödüller, terfiler veya gezi, taşınma, tadilat gibi işlerle de uğraşabilirsiniz. Kartlar bunu gösteriyor. Geldik sevgili İkizler Burcumuza. Sevgili İkizler Burcu'nun pazartesi günsü. Ay, pazartesi günsü. Burada birazcık error var. Çünkü Yani kıskançlık, gayipte kalma, ondan sonra karar verememe ve korkular. Bir pazartesi sendromu. Hemen yanına açıyoruz. Bir teklif varmış salı günü. Ay kartı ayın döngülerini de gösterir. Kötü bir kart değil. Dikkat et der yani. Ay, yeni ay, dolunay etkisinde ya da tependen bir gezegen geçiyor, sana açı yapıyor. Bu durum geçici der bu. Hani kıskançlığa uğrayabilirsin ya da kendini kıskanabilirsin. Çeşitli kuruntular yapabilirsin pazartesi. Bak bunlar geçici. Salı günü güzel bir teklif var İkizler Burcu ve çarşamba günü bu tatile çıkma ve evlilik teklifi bile olabiliyor. Ama çarşamba günü neden böyle bir üzüntü, bir keder gördüm? Bu neden olmuş? Ay, ölmüş kişiler için üzülebilirsin veyahut da birileri uzaklara gidebilir, gurbet ellere gidebilir, bir yolculuk yapabilir. Bunun içinmiş bu. Çarşamba günü de böyle geçti. Perşembe günü. Perşembe günümüzde burada güzel bir balık, yengeç, akrep bir teklif var. Yani içinde kupaların içinde bir balık var. Yani burada diyor ki bize gayet güzel kupa prensi teklifleri anlatıyor. Ondan sonra işte gönül almayı anlatıyor, barışı anlatıyor İkizler Burcu. Cuma günü balık, yengeç, akrep bir su kraliçesi. Şimdi bu bize neyi anlatır? Rüyaları anlatır, genç kişileri anlatır ve aynı zamanda bu kişilerden alacağımız yardımı da anlatabilir. Evet ve aynı zamanda cumartesi günü ikilemde kalacağız iki kişi arasında ve gerçekleri göremiyor maalesef. Pazar günü İkizler Burcu çok güzel, muhteşem bir gün senin için. Yani muhteşem Mucize Süleyman kartı çıktı. Al ikizler, al al. Evet ama burada ikilemdesin cumartesi günü ama onun sonrasındaki gün çok güzel olacak. Geldik sevgili Yengeç Burcumuza. Sevgili Yengeç Burcumuz ise bakın efendim şimdi hemen pazartesi günü bir bunalım, bir darlık, bir hastalık ya da ne bileyim üşütmekten mütevellit. Ay ya inanamıyorum yani bir kart çıktı mı pazartesi salı için açalım. Salı şeytan kartı çıktı. Aldanma, aldatılma. Onun sonrasında efendim tuzaklar, tutku, yasak aşklar. Bunlar hep dikkat edin salı günü aldanma, aldatılma özellikle de şeyde sosyal medyada. İkisi için kurtarma operasyonu yengeç bakar mısın? O kadar güzelmiş, güzel haberler, etkin haberler, bir zafer kutlaması çıkıyor. Bunlarla ilgili pazartesi salı kurtarım yaptık, merak etmeyin. Salı, çarşambaya geldik. Pazartesi salı zafer çıktı. Zafer zafer üstüne zaferi alın bakalım. Şeytanla bunalım kartını lağvettik. Şimdi Pazartesi, salı, çarşamba. Çarşamba günü eteklerinde paralar, çok güzel bir insan haber bekliyor, haber geliyor ve zenginlik haberi geliyor. Perşembe yine bir krizlerdesin. Yengeç hani böyle ne bileyim gün saatin gün içinde yani 10 dakikanın içinde 8 kere güzel, 8 kere kötü, 8 kere iyi ya da neşeli ya da hüzünlü olabiliyorsun. Onun için burası da böyle çıkıyor. Perşembe günü bir kriz kartı. Yine böyle bir durağanlık. Ben bu arada uçuyorum sıcaktan birazdan. Durağanlık, sakinlik. Ondan sonra alın kahvenizi için efendim. Perşembe günü ki krizi öyle atlatabilirsiniz. Ya da böyle ilaç içimini gösterir. Doktora gidersin, biraz doktor sana ilaç bir şeyler verir. Sevgili yengeç, geldik efendim sevgili yengeç. Cuma günü de sinirlerin, agresyonun tepende olacak ama cumartesi günü, şimdi cumayı atlatıyoruz güzelliklerle. Yani ne kadar sinirin çıksa da sen bastırıyorsun herkesi. Cumartesi günü şuraya bakar mısınız? Yıldız yıldız üstüne yıldız gelse sevgili Yengeç burcunun üzerine. Bunun aynı zamanda pazarı da var. Ay pazarda da dörtlü değnek, bakar mısınız yani? Harikulade bir çatı altında mutluluk, süreklilik ve düğün, nişan, bayramı gösteriyor arkadaşlar. Geldik sevgili Aslan burcumuza. Gürültüler var değil mi? Ay, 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 ay. Aslan dedik ve hepsi düştü kartlarını hemen alıyoruz. Ve efendim başlıyoruz. Evet sevgili Aslan burcumuza geldik. Pazartesi günü. Bakın bir teklif var. Çok güzel. Elle tutulur, gözle görülür topraklardan. Bilemem ne teklifi. Aşk, iş, sosyal hayat. Salı günü. Aa, dünya kartı, dünya dünya üstüne, dünyalar, karmalar yanmış, bitmiş, kül olmuş ve hepsi aslana gelmiş. Yani karmada bayağı bir şeyleri toparlamışsınız. Salı günü, çarşamba günü güneş kendi gezegenin çıktı. İnanılmaz bir şey bu. Kendi gezegenin o kadar güzel ki seni aydınlatıyor, netlik, aydınlık, parlaklık veriyor. Aldınız, kabul ettiniz. Çarşamba günü güneş, perşembe günü. Çok ateşlisin ve çabucak olsun istiyorsun, sakin ol. O gün sakin olman gereken bir olay var. Cuma günü korkularım var. Geçmişten gelen korkular. Bunları da lütfen göz ardı et. Artık yeniye bakacaksın. Cumartesi tartışma ve kavgalar olabilir. Fakat böyle soğuk olabilirsin. Soğuk ortamlardan uzak dur. Cumartesi günü. Pazar günü ise para kralı. Yani boğa, başak, oğlak, toprak grubu seni serinletiyor. Böyle arkadaşlarınla gezmeye çıkabiliyorsun ya da kendin Yani eşin olur, dostun olur, abin olur, baban olur, yani ya da bir eril enerjiden güzel bir şey alıyorsun. Devletle ilgili olabilir veya askeriye, polis, yani devletle ilgili işler, bankalar, yani bunlarla ilgili pazar günü kararlar veriyorsun ve güzellikler oluyor. Hadi bakalım, geldik efendim Başak Burcu. Pazartesi günü der demez çıkan karta bak. Dünya, güç, karmanın yanması, bir sürü aslanın, kaplanın, insanların ve boğaların gücü adına aldık, kabul ettik. Aman da aman sevgili Başak. Ve tüpçümüz de geldi en son. Şimdi salı günü biraz eziyetli bir durum var. Güvensizlik yaşıyorsun. Çarşamba günü bu salıdan gelen bir küslük ve enerji düşüklüğü var. Halbuki her şey tamam. O yüzden kurtarma yapmıyorum. Ve aynı zamanda işte Perşembe günü güneş kartı, sıcaklık, netlik, aydınlık, parlaklık muradının olmasını gösteriyor. Evet efendim, ay. Ay gerçekten çok sıcak. Şimdi geldik Perşembe güneş kartını aldınız, kabul ettiniz. Hemen bakıyoruz. Of, Cuma'ya bak ya. Sevgili Başak, Cuma günü böyle bir kule yıkım ama kötü bir şey değil, onu söyleyeyim. Beklemen gerekiyormuş. Bir şeyi çok ümit ediyorsun ama o gelmiyor, onu bekliyorsun. Perşembe günü, Cuma günü. Cumartesi günü için hemen bakıyoruz. Muhteşem Süleyman kartı aldınız, kabul ettiniz. Başaklar, şans size geliyor yani. Kaç tane şanslı gününüz oldu. Ve efendim pazar günü de Kılıç Kraliçesi sizler için çok güzel bir kararlar demek, soğukkanlı kararlar demektir. Devletle ilgili işleriniz olacağına dair güzellikleri gösteriyor. Evet, geldik Terazi burcuna şimdilik. Bakalım pazartesi günü. Terazilerin biraz gözyaşı, hüzün var. Pazartesi sendromu var onlarda ve kendileri çıktılar. Yine bir kadından dolayı, dişil enerjiden dolayı üzüntü çekebilirler. Pazartesiye dikkat edin. Salı günü bir kutlamalar var kalabalık yerlerde veyahut da ödüller, terfiler ve kutlamalar gözüküyor. Çarşamba günü çok güzel hayaller var ama siz hiç adapte olamıyorsunuz. Hayalinizin ucundan tutamıyorsunuz ve maalesef boşa gidiyor bu hayallerin yarısı. Onun için o gün kafayı toplamanız lazım. Kahvenizi, çayınızı alın, oturun. Yani en azından hayallerinizi düşünün der bu kart. Düşünün hanginin ucundan başlayacaksın. Perşembe gününe geldik. Bakın yine terazinin o kararsızlığı ve hedefini çok uzak tutması, yani zor, yapamam, uzakta gibi. Ama bunun yanı sıra Cuma gününe geldik. Yine kararsızlık. Teraziler ne oluyor size? Zorlu bir hafta bu. Çünkü Koç'tan beridir anlattığıma göre zorlu enerjiler var. Ama ikilemdesin Cuma günü. Çok da kötü bir kart değil. Gayet güzel bir kart. Yani aslında iki seçeneğin var. İkisinden birini seçebilirsin. Cumartesi günü Çok güzel bir aile kutlaması, ondan sonra ve düğün, nişan, bayram gibi bir şeyler var. Pazar gününe bakıyoruz. Pazar günü ayrılık acısı, üzüntü çıktı. Hemen yine bir daha bakalım. Sessizlikte kalın, biraz kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Böyle bir olaylar çıkıyor. Sevgili terazi burcu. Ama bakın burada bu yatış vermiş, yani evren size bir dinlenme vermiş. Onu da atlatacaksınız, merak etmeyin. Kurtarma operasyonunun da kurtarma operasyonunu yapmayayım artık. Çünkü daha da kötüsü çıkıyor bazen. Geldik sevgili Akrep burcumuza. Şimdi sevgili Akrep burcumuz pazartesi günü canı sıkkın bir şekilde, yine pazartesi hep sendromlu çıktı bu hafta. Her şeyi var fakat yine canı sıkılıyor. İlahi yardım istiyor, o da geliyor, yine canı sıkılıyor. Bu pazartesi sendromunu anlatan bir kart. Salı günü dünya kartı, çok büyük bir mutluluk var. Bir tamamlanış var. Aldınız, kabul ettiniz. Çünkü burada bir mucize kartı bu. Çarşamba günü anılarla ilgili, çarşamba ve perşembe elime yapıştı. Kısıtlılık gözüküyor size sevgili akrep. Mesela anılarla ilgili bir sorun ya da anılardan böyle gelen hediye gibi gelen fikirler olabilir. Ondan sonra perşembe günü bir kısıtlama var. Fakat kısıtlamanın sebebi belli değil. Can sıkıntısı, gerçekleri görememe olarak da bunu söyleyebiliriz. Cuma gününe geldik. Cuma günü de evet güzel bir teklif çıktı. Hadi bakalım, kartlar açılmaya başladı. Ardından tasasız ol, para geliyor, ödeme yapıyorsun ama tasasız olursan, hayatı oyun gibi görürsen cumartesi günü çok eğleneceksin. Pazar günü, evet pazar günü birazcık yine böyle dinlenmeli bir gün. Yani ay, şu kule bugün ikinciye çıkıyor. Hemen onu akrepte düzeltelim. Güneş, şan, şöhret, ün, parlamak. Yeterince elde edemediyseniz de bekle diyor kart. Biraz diyor bekle diyor, bak burada. 4 vakit var diyor. Yeterince her şey eline geçecekmiş sevgili Akrep Burcu. Pazar gününe biraz dikkat et, error verdi. Hadi bakalım geldik sevgili yaylar. Bu haftanız nasıl geçecekmiş bakalım. Pazartesi günü beklemeyle geçiyor. Yine olumluya giden bir bekleme. Hasada ekmişsiniz, mahsulü toplamamışsınız, toplayacaksınız. Salı günü. Salı günü bir üzüntü, ayrılık acısı veyahut da böyle eskilerle alakalı bir sıkıntı var. Gerçeklere yüzleşmeli bir konuşma yapmanız lazım. Kapattık hemen onu biz. Büyük bir ilahi fırsat var. Çarşamba günü Güzel bir zafer kartı. Zafer, zafer üstüne zafer sizin oluyor çarşamba günü. Perşembe günü kader çarkı, sürprizli bir hediyeler var. Aniden gelen bir hediye var ve bilge kişi oluyorsun. Cuma günü denge uyum var ve sağlık kartı. Denge uyumu buluyorsun. Yaylarda biraz denge uyum biliyorsunuz çok zor bulunur. Çünkü değişken burç olduğu için ve ateş olduğu için. Cumartesi günü, bakın cumartesi günü burada bir avukat, doktor, öğretmen, bir danışman gibi bir şeye başvurabilirsiniz. Yani elinde fener özgürlüğü arıyorsunuz cumartesi günü. Pazar gününe geldik. Pazar günü de yine kararsızlık, ikilemde kalma, iki kişi arasında kalma var. Sizin burada dikkat etmeniz gereken salı günü arkadaşlar. Çarşamba günü de acayip güzel bir zafer kartı var. Bunları hepsini aldık kabul ettik diye lütfen aşağıya yorumlar yapın. Evet. Bu arada akşam yemeği hazırlıkları başladığı için böyle biraz sesler geliyorsa videoya hiç oralı olmayın. Güzel güzel yemekler yiyeceğiz şimdi, yapıyor ev sahibi. <laughs> Evet, şimdi geldik Oğlak Burcumuz. Oğlak Burcumuz pazartesi günü bir evlilik, evlilikle ilgili sorunlar ya da güzellikler, iki tane anahtar çözüm buluyorsun. Salı günü ikilemlerim var. Bugün hep elime yapışıyor kartlar. Salı günü ikilemlerim var ama gerçekleri de göremiyorsun. Gerçekleri görmen dileğiyle, çünkü en kötü farkındalıksız kartlardan biri. Farkında olmadığın bir şeyi zaten göremiyorsun. Çarşamba günü balık, yengeç, akrep ve rüyalar kraliçesi çıktı. Yani güzel rüyalar görebilirsin. Perşembe gününe bakar mısınız? Zafer, zafer üstüne zafer size geliyor. Çok güzel, her yerden müjdeli muştulu haberler. Cuma günü akan da bir para. Yani maaş ya da çalıştığınız işte zam, maaş günü olabilir. Yine ek gelir yapabilirsiniz. Bir yerlerden akan mutluluk ve para. Bu aşkta mutluluk da olabilir. Cumartesi günü kalbiniz biraz kırık, hüzün, keder. Ay, bugün kule 3. burca çıkıyor ya. Cumartesi pazarın sıkıntısına bakar mısınız? Ay, inanmıyorum. Şimdi hemen kurtarma operasyonu yapıyoruz. Ben şuradan bir tane çekelim. Teklif var. Fırsat var. Yani bunları alaşağı edebilirsiniz. Bakın cumartesi ağladınız, arkadan kuleyi çektiniz. Yani üzüntü üzüntüyü getiriyor. Kule de kötü bir şey değil. Tekrar inşa et bir şeyleri demek ama bakın burada güzel de bir teklif kartı, evlilik teklifi, tatile çıkma teklifi gibi çok güzel bir kart o. İş içinde olabilir. Şimdi hemen Kova burcuna geldik. Sevgili Kova burcunun pazartesi günü Şimdi Boğa, Başak, Oğlak, Toprak grubundan güvenilir, devletle ilgili işlerinizi de gösterir. Bankalar, işte bu askeriye, polis, bankalar, ondan sonra fabrikalar, büyük yapıdaki kişileri sağlam firmalarını gösterir. Yani firma da olabilir mesela ama sağlam, büyük, para getiren güzel bir kurum olabilir. Salı günü bununla ilgili işleriniz olabilir. Ve şövalye size aşkla ilgili de sağlamlık getirir. Şimdi hemen arkadaşlar salı günü Kılıç Kraliçesi var. İkizler, Kova, Terazi, kendiniz gibi arkadaşlarınızla beraber olabilirsiniz. Ya da böyle birisi size sen de konuş diye sana fırsat verebilir. Böyle bir şey olabilir salı günü. Ve kılıç kararları da gösterir. Güzel, mantıklı kararlar alabilirsiniz. Çarşamba günü bakar mısınız? Yüzleşmeli konuşmalar var. Yüzleşmeli ve ilahi yardım. Barışa bir kala. Bakın, tacı kafanıza giymeye de bir kalmış. Perşembe günü hedef uzak, yollar zorlu. Böyle düşünebilirsiniz. Cuma günü adalet, devletle ilgili ilahi adaleti size geleceğine dair bir güzelliği. Cumartesi günü kılıçların artık size esir almış, geçmişle bağlantılı olan, yine gözleriniz kapalı ve göremiyorsunuz, yani geleceği göremediğiniz anlar. Bunlar en kötü şeyler. Cumartesi günü, pazar günü de yine gaibe gider gibi kıskançlık, belirsizlik, ay kartı ayın döngülerini gösteren ay kartı çıktı. Cumartesi pazar için bir kurtarma operasyonu yapıyoruz. Ustalık, eğitimler alma ve çok güzel böyle aslında çözümsüz işlerin çözümlenmesi ve bunun için yardım alma gibi bir kart çıktı. Çok güzel. Rüzgar kartları uçuruyor, zor tutuyoruz. Evet. Hemen geldik şimdi. Ay yine bugün kartlar düşüp duruyor yerlere. Şimdi geldik balık burçlarımıza. Sevgili balık burcumuzun güzel haberler, aşk okları, titreşimler ve böyle her yerden sosyal aşk anlamında haberler geliyor. Salı günü bir çatı altında toplaşma veyahut da düğün, nişan, bayram, yine güzel haberler. Çarşamba günü balığın şansına bakın ya, Jüpiter'in şansına bakın, yani yaylara vermiyor bu kadar şans evren. Her seferinde söylüyorum, karamsar olmayın. Zirveye çıkmış bakıyorsunuz 3 tane olanınız var çarşamba günü. Perşembe günü ay, sanki yapışmış bu kuleyle birlikte almıyorum bunu, inat yapıyorum. Kalp kırıklığıyla kuleye almıyorum.
Evet. Al sana dedi işte evren, bak onu almadın dedi, agresyonlu zalimlik kartını <laughs> verdi. İnanmıyorum. İnat, kartlarla inat olmaz. Perşembe günü yani her halükarda sizin hoşunuza gitmeyen bir olaylar olacak. Ama kötü bir şey değil yani bu. Sonuçta savaşacaksınız. Perşembe günü böyle bir şey var. Cuma günü para kralı çıkmış. Boğa, başak, oğlak topraklardan insanlar sizlerle birlikte yol alabilir, arkadaşınız olabilir, gezmeye gidebilirsiniz, devletle ilgili işleriniz olabilir. Cuma günü bir yardım ve bolluk bereket var. Cumartesi günü hemen bakıyoruz. Biraz canınız sıkkın. Pazara bakalım, ikisi birlikte şey yapacağız. Kurtarmaya gerek kalmadı. Burada zaten her şeyim var. Senin canın boşu boşuna sıkılıyor. İlahi yardım da var. Burada ne var? Büyücünün gücü adına diyor. Büyücünün gücü var ve aynı zamanda sonsuzluk işareti var. Aldık balıklara yolladık bunu da. Cumartesi pazarınız gayet güzel. Cumartesi canınız sıkıldığında çıkıp gezin diyebilirim. Pazar günü de büyücünün gücü var. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine görüşmek üzere diyorum. Yani bugün biraz böyle yazlıkta olduğumuz için, misafir olduğum için biraz böyle ekspres şekilde anlattım. Ama herkes aşağıya aldık kabul ettik yazsın. Hoşça kalın.